Erzurumlular, ey ahali, düşman Aziziye'yi bastı.
Bu ses tam yüz kırk sekiz yıl önce Erzurum'da Aziziye Tabyası'ndan yankılandı.
Allah'ını seven, eli silah tutan herkes askerlerimizin yardımına koşsun.
Eli silah tutan genç, yaşlı herkes tabyaya çağrıldı. Kahramanlık öyküsünün yazıldığı doksan üç Harbi'nin yüz kırk sekizinci yıl dönümü. Erzurumlular ecdada vefa için dokuz Kasım Pazar günü yine bir araya gelecek. Tarihler bin sekiz yüz yetmiş yedi yılını gösteriyordu. Osmanlı-Rus arasındaki savaş Aziziye Tabyası'nda yoğunlaştı. Toprağını düşmana kaptırmak istemeyen kadınlı erkekli Erzurum halkı taş, sopa ve baltalarla tabyaları geri alarak destan yazdı. Kahraman halkın o günkü ruhunu anlamak ve ecdadı anmak için Erzurum Valiliği ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından Erzurum Tarihine Yürüyor etkinliği düzenlenecek. Program dokuz Kasım Pazar günü Kars Kapı Şehitliği önünde başlayacak. Saat sabah yedide çocuğu, yaşlısı, genci Kars Kapı Şehitliği'nden Aziziye Tabyalarına yürüyecek. yüz kırk sekiz yıl önceki kahramanlık ruhu yeniden yaşatılacak.